Tahta geçen Sultan II. Selim kendisini tebrik etmek için İran'dan kalabalık bir heyetin yola çıktığını öğrenir. Gösterişe meraklı olan İranlılar bu sefere 700 kişi ve 1700 hediye yüklü hayvan ile çıkmışlardı. Başlarında ise Şahkulu Sultan Han adında çok nüktedan bir elçi bulunuyordu. Sultan Selim elçiyi karşılaması için en az onun kadar nüktedan olan Şemsi Paşa'yı görevlendirir. Paşa bu kadar şatafatlı bir heyete karşı Osmanlı'nın kudretini göstermek ister. Seçme askerlerden kurulu rengarenk elbiseler giymiş, altın ve gümüşten silahlarla donatılmış büyük bir askeri kıta hazırlar ve elçi heyetini Edirne'ye girerken karşılar. Şahkulu bu görkemli karşılamayı hazmedemez. İşte gerçekten bir gelin alayı der. Bu sözlerde iltifat olduğu kadar Osmanlı askerini kadına benzetmek gibi bir kurnazlık da sezen Şemsi Paşa, "Evet haklısınız, Çaldıran'a gelin almaya gelen bu askerdi" diye cevap verir. Bilindiği üzere Çaldıran Savaşı'nda kaçmak zorunda kalan Şah İsmail'in hazineleri, hanımları ve emirleri Osmanlı askerlerinin eline geçmişti.